Sizlere öyle güzel bir tarif vereceğim ki ani gelen misafirlerinizi şipşak yapabileceksiniz. Hem görünüşüyle hem tadıyla göz okşayan bir tarif. 1 litre süt kullanacağım. İçerisine bir çay bardağı kadar toz şeker, 1 su bardağı kadar buğday nişastası, mısır da olur fark etmez. 3 çorba kaşığı kadar da kakao ekledim ama kakao eleseydim, elekten geçirseydim çok daha kolay olacaktı aslında. Biraz erimesi zor oldu. Tel yardımıyla bayağı bir çırpmak zorunda kaldım. O yüzden elekten geçirin. Bu karışımları bir güzel karıştırıp ateşe aldım. Ateşin üzerine orta ateşte hafiften koyulaşana kadar pişirdim. Biraz koyulaştıktan sonra bir paket sıvı krema ekledim. Bir parçası uçtu. <laughs> O da eriyene kadar bir güzel karıştırdım. Bu arada ateşimi artık kıstım. Kısık ateşte karıştırmaya başladım. Bir paket dilerseniz bitter, dilerseniz sütlü çikolata ekleyin. Eklemeyebilirsiniz ama ekleyince çok daha güzel bir kıvam elde etmiş olursunuz. Bu arada sıvı kremanız yoksa tereyağı ile de yapabilirsiniz bu işlemi. Onunla da güzel olacaktır. Servis olarak borcam da kullanabilirsiniz. Geniş ağızlı kulplu bardaklar oluyor. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde sufle kablarımı kullandım. Önce bir sıra diyelim. Biraz puding ekledim. Bu arada sıcakken yapın çünkü donunca kalıp gibi kalıyor. Arasına yulaflı bisküvi kullandım ama dilerseniz başka bir bisküvi de kullanabilirsiniz. Petibör bile olabilir. Bir sıra daha puding geçtikten sonra sonuncu bisküviyi koyacağım. Ben 2 kat bisküvi koydum ama siz artık ona göre ayarlayabilirsiniz. Sonuncu katı da bol bol geçtikten sonra biraz çalkalayıp tepsiye nasıl diyeyim vuracağım. Çünkü biraz yayılmasını istiyorum.
Süsleme işlemini damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hatta parça çikolata ile süsleyebilirsiniz, kakao ile yapabilirsiniz ya da beyaz çikolatayı rendeleyip onu bile ekleyebilirsiniz. Yani çeşit çeşit yapabilirsiniz. Ama ben Hindistan cevizi ile Antep fıstığını birleştirdim. Bu şekilde yapmayı tercih ettim. Hatta çilek olsaydı ya da frambuaz olsaydı ortasına da bir onu eklerdim. Daha da bir şık gözükürdü. En az bir yarım saat buzdolabında dinlendikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.